Hepinize merhaba arkadaşlar. Woo! Evet. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ee, şey yapıyoruz. Kartlarımı göstereceğim. Kartlarımı gösteriyorum. Okula götürecektim. Buraya koymuştum. Evet, buradalar. Brawl Stars kartları bu arada yirmi üç tane biriktirdim ben böyle. Şimdi size bunları göstereceğim. İlk açıyorum. Şöyle iki tane Piper. Böyle iki tane Piper. Bir de böyle bir şey var arkadaşlar. Lou. Lou var. Lou'yu seviyorum. Lou karakterini yani. Gale var. Meg var. Crow. Sandy. Leo. Sport. Bu arada arkadaşlar ben bu kanal, bu kanaldan devam edeceğim. Evet. Ee, bu kanaldan devam edeceğim. Ee, çünkü diğer telefon bozuldu. Evet. Bu var arkadaşlar. Bir tane de bu var arkadaşlar. Rosa. Ama aa, diğer koltuğu. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle iki tane koltuğum var arkadaşlar. İki tane kolt. Bir tane de böyle bir sütun var arkadaşlar. Yani daha var biraz. O yüzden göstereceğim. Şu var. sekiz biti var. Pam var. Arkadaşlar bu arada yarın okuldan e, bir kart daha alacağım ama sizinle beraber edeceğim. O yüzden yarın da video geliyor akşam. Takip edin, tamam mı? Gamze Karta kıpır kıpır yayınlamış. Şöyle. Hı. Son olarak bu var. Evet. Hepsini gösterdim.
Evet, bu kadardı. Kanalıma abone olup, abone olup like yapmayı unutmayın. Size şimdi bu kanal olduğunu öğreteceğim. Bozal.